Merhaba de bebeğim.
Merhaba.
Nasıl gidiyor araba?
Güzel.
İnci Pastanesi'ni arıyoruz bugün.
Hayır, lahmacuncu.
Lahmacuncu mu? Önce İnci'ye mi gitseydik acaba? Hı?
Karar var ama
Yani işin aslı aç değilim sen. Aç mısın? Hadi o zaman öyle yapalım gel.
Buradan gideceğiz mi?
Ha?
Başka hiçbir şey demiyorum. Sadece hayır.
O nerede?
Buradan.
Yine aşağıda.
Yok.
Burada.
700 bin takipçisi.
Ben şu yukarıdaki cadde üzerinde diye biliyorum. Şöyle aşağı doğru gideceğiz. Bahariye Caddesi'nde değil mi?
Bilmiyorum anne.
Dursun abi nasıl sağlığı?
Sağ sol. Sağ sol. Migros geliyor.
Şu sağ nerede?
Sağa dönelim gel. Ah benim tontiş aşkım yok buralarda. Kaldırmışlar mı Cansu?
Dümdüz işte.
Hatırlıyor musun onu? Şişman mankeni.
Şişman market. Ha manken var buradaydı.
Diyorum ki yazıyı sağa diyor ki yapay zeka yaptı, değiştiremiyorum. O zaman ne sana para veriyorum? Bu herhalde şey yapıyor.
Evet şuradaydı. Bak kaldırmışlar, tam karşıdaydı. Ah çocuğumu kimdir nereye götürdüler?
Kaç metre olduğunu gösteriyor mu?
Bakayım.
Pastanenin.
5 dakika 300 metre.
Ha. Ha, şuna bak yavrum benim ya. Çok biliyorum bunlara. Canım benim. Maşallah nasıl besili. Allah'ım esirgesin.
Bana mı yaptın?
Hayır, köpeğe yani. İnci Pastanesi'ni arıyoruzdur.
Son ürün demiş. Okey de
Muzlu pasta yiyeceğizdir değil mi kızım? Ha bak ne güzel, görüyor musun? Bak hayvanlar için yavaş gidiniz diyor. Bak. İşte bu ya. İnsanlık bu işte, görüyor musun? Görüyor musun Cansucuğum?
Nasıl bir olur? Bayağı yüksek mi ya? Kaç günde?
Şu sokak ne güzelmiş.
Çekeyim mi sana?
Gel artık şöyle gidelim bakarız.
Kaç mı?
Ay nasıl sinir oluyorum.
Neye?
Kesiliyor ya şarkı.
Ha.
Ya giyecek akşam farklı bir şey arıyordum açıkçası.
Of şuna bak. Hayvanlardan güzel bir şey yok şu dünyada ya. Üf.
İyi be, uğraşıyoruz aynen.
Buradayım. <laughs>
Anne senin
Aa, benim adamı buraya getirmişler.
Buradaydı zaten bence.
Erkeğim benim be. Ay, kışlık giydirmişler bu sefer. Ah, Cansucuğum. Şimdi merhaba demeden gitmek olmaz. Bebeğim al beni çek. Erkeğimle. Gel. Ah canım. Bir selam vereyim gidelim.
Şey mi, fotoğraf mı? Fotoğraf mı? Ha?
Tanıdın beni. Tanıdın mı beni? Hadi gidelim.
Ay ne çirkin bir yaratık ya.
Aşk olsun. Ağzı var dili yok. Hadi gidelim.
Al anneciğim. Oradan şey de yaparız ya, fotoğraf da çıkarız. Ekran görüntüsü alırız.
He, tamam.
Yerlere bakıyorum.
Halk eğitime bak. Ne güzel yeri. Şey, kocaman bahçesi.
Yani işte alıyor.
Ay şunun suratına bak. Cansu baksana. Yüzü çok güzel, burnu kocaman. Burası acaba kullanılıyor mu?
Evet.
Pek öyle gibi değil ki.
Orada ne yapıyor?
Gördün mü?
Neyi?
Kız paket servis şeyi. Aferin. Burası modaya çıkıyor değil mi? Modaya çıkıyor burası, öyle biliyorum. O zaman şu aşağıda şey dondurmacı vardı. Nasıl güzel dondurması vardı. Birkaç defa gelip yemiştim.
Şeyde Mado'da bir top dondurma 400 lira.
Bulduk. Karşıda bak.
Burası işte.
Karşı işte. İnci Pastanesi. Buranın muzlu pastası çok güzelmiş. Methettiler geldik.
Kapandı bir tane. Ne vardı okuldan çıkışta halk oyunları vardı.
Ah Cansucuğum dur şu kediciye selam verelim. Kızım. Nasılsın? İyi misin aşkım? Selam.
Canım. Hiçbir şey yok yanımda ya. Of, çok da güzelsin. Çok tatlısın.
Halk oyunlarında hangi oyunlar?
Ah ah ah, yerim seni. Of kuşu kuşu. Vallahi yok yanımda bir şey. Bu içeridekiler de sana zararlı. Ne yapacağız? Ne yapalım? Ha? Ha? Yapacak bir şey yok. Hadi girelim alalım yiyeceğimiz şeyleri. Ne güzelmiş bu. Cansucuğum, alacağımız şey şu muzlu pasta. Şu. Bu. Nasıl?
Güzel.
Başka bir şey de yiyebilirsin. İlla bundan yiyeceğim diye bir şey yok. Hepsini yiyelim. Kilo alalım. Şişelim. Hadi gel.
Bir tane.
Şu karşıdaki teyzelere bak Cansucuğum. Görüyor musun? Şu yataktan kalkıp gelmiş teyzeciğim var ya. Kesinlikle dedikodu yapıyorlar şu anda.
Tabii tabii.
Bak hararetli hararetli. Ah anacığım, yapma etme, yanacaksın. Yanacaksın öbür dünyada. Burasını böyle küçük bir park yapmışlar. Şimdi sana bir uzmanlık sorusu. Buradan saat kaç?
Daha 5 saat.
5, 2 saat var.
Yarım saat sürüyor yürüyerek. Otobüse de binebiliriz.
Yok, otobüse gerek yok ki. Ben yürüyebilirim. Benim ayaklarım rahat çünkü.
Ben de yürürüm.
Ay şu martı ne kadar acayip yiyor şu şeyi, baksana. Nasıl acıkmış yavrum benim ya. Ha, yedi gidiyor. Ama çok değil mi? Çok böyle vahşice yiyordu şu ekmekleri. Cansucuğum, o gideceğimiz konser alanında çay içilecek bir yer var mı?
Tabii. Ya Beltur var.
Aa, gidelim çay içelim. Çay susadım. Pastanın üstüne çay iyi gider. Keşke yanında içebilseydik. Bulamadık. Şunun güzelliğine bak Cansucuğum ya. Baksana yavrum benim.
Kuş mu?
He.
Ha.
Karnını doyursun, uçsun, suyunu içsin. Hepsi bu işte.
Kötülük düşünmez.
He, bu kadar basit ama insanlar bunları yok etme derdindeler. Rabbim herkesin kalbine göre versin inşallah. Bu teyze çok ilgimi çekti ya.
Bu sohbetine dahil olasın geldi.
Bir dakika, Allah'ı göstererekten bir şeyler yapıyor. Allah şahit diyor. Şöyle böyle yaptı diyor.
Allah şahit diyor, yanımda oturan öğrenci diyor, eve erkek attı diyor.
Cansucuğum saçmalama ya.
Böyle teyzeler bunları konuşuyorlar.
Bak şu, ah şu poodle'a bak Allah'ım ya.
Arkadaşı geliyor, yanlış anlıyor.
Bir dahaki sefer ona gününü göstereceğim diyor. Artık bilmiyorum diyor. Ne hali varsa görsün diyor. Ah. Ah memelerimin altında ellerimi ısıtayım diyor.
<laughs> Ya da havalandırayım.
<laughs> Ah teyzeciğim. Pijamasını bile çıkartmadan koşa koşa gelmiş buraya dedikodu yapmaya. Ah şu da casus gibi gidiyor.
Evet, çok heyecanlı bir şey anlatıyor. Acaba ne anlatıyor?
Ah bu da casus gibi. Ne be?
Ama sesli olunca öyle oluyor.
Teyzeye gelelim tekrar. Ah bunlar dedikodu yapmayan, bunlar dedikodu yapmayanlar. Öyle oturuyorlar. Ha bunlar dedikodu yapanlar işte.
Biz ne yapıyoruz?
Ben insanları incelemek hoşuma gidiyor Cansucuğum. Bu teyze çok dikkatimi çekti. Bayağı öfkelenmiş.
Gelinini anlatıyordur bence.
He?
Gelinini falan anlatıyordur.
Çok saçma. Herkes kendi hayatına baksın. Kötü gelin varsa konuşmaya verirsin, olur biter, muhatap olmazsın. Pijamanı çıkaraydın iyiydi teyzeciğim ya. Bu herhalde karşıda bir yerde oturuyor Cansucuğum.
Nerede? Yok canım.
En çok da bu ortadaki tontiş konuşuyor ha. Hele şu eşarpla hiç katılmıyor. Bak bak bak. İkisini galeyana <laughs> getiriyor.
Şey <laughs>
<laughs> Bak hiç durmuyor çenesi arkadaş ya bak.
muhabbetten şey işte soldaki teyze sıkılmış gibi duruyor. Sussa da eve gitsek der gibi bir hali var.
He. Ay nasıl bir kadın, hiç çenesi durmuyor Allah'ım ya. Herhalde şimdi orada evi nasıl temizlediğini, yemeği nasıl yaptığını anlatmıyordur değil mi Cansucuğum?
Tabii canım, bir olay anlatıyordur yani.
Ah teyzeciğim, cehennemde yanacaksın. İki ayağın çukurda, sus. Ne yapak biz bebeğim? Gidelim mi?
Anne, şu duvardaki kırmızı çizilmiş yüze bak.
Ha şu. Daha fazla yaklaşmıyor. Evet, değişik bir şey. Ben de bu İstanbul sokaklarının bu şeylerini seviyorum. Her tarafa böyle resim yapıyorlar ya.
Ben de.
Hatta öyle ki şu apartmanın kapısına bakar mısın ya? <laughs> Kapıya bak. Normal kullanılan bir apartman girişi. Heh. Hava serin. Ah İstanbul güzel. Çilek Sokağa gidelim mi?
Olur, yolumuzun üstü.
Hani vakit geçirmek için diyorum.
Şu kuş da ne kadar acıkmış. Bir saattir yiyor.
Ne yapsın? Hadi kalkalım o zaman, gel. Hani güzel serin oturulur. Bir de çayımız olsaydı iyiydi.
Ay sırtım şey oldu.
Ne oldu annem?
Bir sıcak bir soğuk ya.
Ama artık hava serinledi. Bence bunu giymelisin.
Çok sıcak.
Bir şeyini düşürme. Bak ceplerini kapattın mı?
Aynen.
Eşyalarını düşürme, sonra üzülmeyelim. Ya da şöyle aşağı doğru gidelim mi gel?
Gidiyor mu ki bizim gideceğimiz yere?
Bizim gideceğimiz yere gitmez anneciğim. Anam yıllardır şuradasın, bir öğrenememişsin bebeğim ya.
Ben buralara gelmedim yani.
Ha gitmez tabii ki. Orası dedim ya şeye gidiyor. Modaya falan gidiyor. Şimdi geldiğimiz şekilde aşağı ineceğiz. Bizim sağlık servisi vardı ya. İşte oraya gideceğiz, evet.
Oraya gideceğiz.
Arkandayım.
Ben çekeyim seni.
Çek beni.
Bugün annem çok şık. Ay. Anne.
Ya hep kahve var biliyor musun? Ya bir yerde çay yapın, hep kahve içmekten.
Anne yeni nesil çay içmiyor artık. <laughs>
Çaysız olur mu ya?
Ya bu ne şıklık ya.
Ay teşekkür ederim şekerim, her zamanki halim.
Evet.
İyi misin? Ne yapıyorsun?
Pis, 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 pis. Burnu kocaman.
Ben böyle kedileri çok seviyorum.
Aa, samizdat. Rusçadan geliyor.
Ne?
Samizdat.
Pasta içimi kıydı, sana da oldu mu?
Durdurayım mı?
Ver bana. Pasta içimi kıydı.
Yok, ben alışkın tatlı şeyi.
Ay çok böyle yemiyorum ya normalde. İçim yandı. İçim yanar yanar. Yanar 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 yanar. İşte şu yapıları çok seviyorum. Şu kiliseye giremiyoruz değil mi Jackson karısı?
Kapalı herhalde.
Tüh. Çok güzel. Acaba oradan böyle aşağı insek inebilir miyiz aşağı? Altı yola çıkar mı şu yol? Ara sokaktan gitsek aşağı çıkmaz mı? Aa, biliyor gibi yok diyor. Ne biliyorsun Cansu?
Biliyorum.
Bu yolun bir alt yolundan gideceğiz kızım.
Buradan aşağı inip sağa döneceğiz yani. O şey sapık oluyor.
Bak su koymuş. Müslümanın biri.
Buraları biliyorum, o tarafları bilmiyorum.
Neyse.
Anne kediye bak, kutuya oturmuş.
Arabaya binmiş gidiyor.
Anne. Ya bu ne güzellik.
Aslana benziyor yüzü.
Şu da oyun oynuyor.
Kızım. Onu seyrediyor. Arkadaşını seyrediyor değil mi? Güzellik. Ah canım benim ya. Yine iyi kutu koymuşlar da. Yağmur falan yağsa ne yapacak işte.